Kastamonu'dan selamlar. Tarihi şehrimiz Kastamonu'dan selamlar. İsmail Bey Külliyesi burası da. Yağmurlu bir gün. İsmail Bey Külliyesi ve Camisi efendim burası.
Yağmurlu bir gün. Görüntü pek net değil. Kastamonu'yu da görüyoruz. Dumanlı olduğundan görüntü net değil. Yağmurlu bir hava. Kaleyi görüyoruz.
İsmail Bey Külliyesi. İsmail Bey, Candaroğulları Beyliği'nin son hükümdarı olan Kemalettin İsmail Bey aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in de öz dayısıdır. 1443-1461 yılları arasında beylik yapmıştır. Fatih'in Candaroğulları Beyliği tarih sahnesinden silip Osmanlı'ya katması önce Bursa taraflarına, ardından Bulgaristan Filibe şehrine gitmiş ve orada vefat etmiştir. Külliye İsmail Bey Külliyesi, cami, medrese, devehanı, türbe, misafirhane ve Hamamdan müteşekkildir. Değişik zamanlarda tamiratlar gören külliye en son 2009 yılında restore edilmiştir. Şehin Şah kayası üzerine temel kazısı yapılmaksızın inşa edilmiştir. Bu sebeple halk arasında temelsiz cami olarak da bilinir. Mermer kapısı ve cami içindeki geometrik şekiller dikkat çekicidir. Türbe İsmail Bey Külliyesi inşa ettirirken vefatında defnedilmek gayesiyle bir türbe inşa ettirmiştir. Türbe giriş kapısı üzerinde mukarnaslı süslü sarkıt süslemenin İsmail Bey'in sureti olduğuna dair rivayet vardır. Türbede İsmail Bey'in çocukları ve ümeradan şahıslar medfundur diyor.